Merhaba, bu videoda sizlere daha kullanışlı dashboardlar tasarlamanın ipuçlarından bahsedeceğim. İlk olarak grafik üzerindeki boyut değerlerini renklendirmeyi göstereceğim. Bunun için sayfama bir sütun grafik ekliyorum. Kategori adı ve tutar seçiyorum. Otomatik olarak bir renk atandı. Buradaki her bir boyut değerini istediğim renk skalasına göre belirleyebilirim. Bunun için ilk olarak kategori adını ana öğeye ekle diyorum. Ana öğeleri ekledikten sonra düzenle kısmına geliyorum. Burada değer renkleri sekmesinde her bir boyut değeri için sırasıyla renk paletinden bir renk seçebilirim. Burada otomatik olarak gelen renkleri istediğim renk değeriyle değiştirebilirim. Diğerleri, bu boyut değerlerinin dışında diğerleri olarak gelen alanları ise yine burada belirlediğim renk skalasıyla seçebilirim. Ya da null değerleri yine belirleyebilirim. Bu şekilde kaydediyorum. Daha sonra grafiğin görünüş sekmesinde renkler alanı otomatik olarak karşıma gelir. Bunu özel olarak seçiyorum. Tek renk boyuta göre, hesaplamaya göre ya da ifadeye göre renk belirleyebilirim. Burada her bir boyut değerine göre renklendirme yaptığım için boyuta göre seçiyorum. Ve benim seçmiş olduğum renk skalasına göre kategorileri getirdi. Burada açıklama göstergesini kapatabilirim ve değer etiketlerini açarak her bir boyut değerini görüntüleyebilirim. Bunun dışında sıralama sekmesinden toplam tutara göre kategorilerimi sıralayabilirim.
Boyuta göre değil, bir hesaplamaya göre renk belirleyebilirim. Bu hesaplama kullandığımız toplam tutar olabilir ya da bir ifadeyle de renk belirleyebilirim. Burada kullandığımız temaya göre renk skalaları karşımıza gelir. Bunlardan seçimler yapabilirsiniz. Ya da bir ifadeye göre renk belirleyebilirim. Color Mix fonksiyonu ile ifadeye göre renklendirmeden bahsedeceğim. Color Mix fonksiyonu value değeri birinci renk ifadesi ve ikinci renk ifadesi değerlerinden oluşur ve bize bir RGB sonucu verir. Her bir kategori için her bir kategorinin sırası, toplam tutar içerisindeki sırası ve toplam tutara oranıyla elde ettiğimiz değeri Color Mix fonksiyonunda kullanıyor olacağız. Bunun için tekrar grafiğime geliyorum. Buradaki oran ifadesini alıyorum ve grafiğimin görünüş sekmesine geliyorum. İfadeye göre renklendirme seçiyorum. Color Mix 1 fonksiyonumu yazıyorum. Value değerine burada elde ettiğim değeri yazıyorum. İlk renk değeri için bu sayfayı kullanacağım. Burada seçmiş olduğum palet değerlerinden RGB kodlarını kopyalıyorum. Tekrar sayfama geri geliyorum. Ve ikinci renk değerini seçeceğim. Bunun için de buradaki RGB'yi alıyorum. Fonksiyonumu tamamlıyorum. Bu şekilde seçmiş olduğumuz renk değerlerine göre Color Mix fonksiyonu ile boyuta göre renklendirme yapabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler.